Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız ama arkadaşlar Brawl Stars'ta şu günün adayları arkadaşlar, ee, çift hesaplaşma onu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım e, nasıl bir şey. Hani haritalar var değişik değişik, onları teker teker deneyeceğiz. O zaman hızlıca başlayalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın, sizleri çok seviyorum. İyi seyirler o zaman. Seçelim. İlk önce karakterimizi seçelim. Ne seçsem? Hmm.
Does anyone have a fire
Bir dakika, şu neydi?
Sick burn.
Şunu alayım. O zaman ilk oyunumuzu Shelly ile başlayalım. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar bayağıdır bir hafta mı oldu? sekiz gün mü ne oldu? Bayağı video atamıyordum ama artık atacağım. Evet. Bunlar bizi öldürür. Şunu bir topla. Şunları bir toplayalım ilk önce, kendimize bir e, yük toplayalım. Ondan sonra onlarla gidip savaşacağım. Tamam al onu, gel. Gel buraya, buraya gel. Bismillah diyoruz. İşte bu kadarsınız oğlum. Aa, ne oldu lan? Tam ikinci olduk arkadaşlar. Bu harita güzel mi değil mi yani? Hem bir de arkadaşlar haritalara oynayacağız yani. Güzelse o evet olan yere, mavi olan yere tıklayacağız. Kötüyse kırmızı olan yere tıklayacağız. Bence bu güzeldi diyelim hadi. Hadi efsanevi çıkmadı. Bir daha oynuyoruz bakalım bu sefer ne gelecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Evet, bu da ne? Tam buraya geç direkt. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman şimdi yavaşlayacağız. Böyle gidersek hiç ilerleyemeyiz. Oğlum bir dakika. Bir dakika bekle. Ultimi toplarsam çok güzel olacak.
Çok çok kötü, çok kötü. Ya abicim o dikenler niye var orada ya? Bunu direkt kötü diyorum. Kaybetmeden dolayı da arkadaşlar dikenler yüzünden hem kaçamıyorsun hem yavaşlatma da var üstelik. Bir de o bulutlar yani güzeldi ama oynanılacak şey de değil, tarzda değildi. Evet. Yanımıza atlamasınlar, başka bir şey istemiyorum ya. Tamam topla. Bize mi geliyor lan? Lan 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 dur. Ben direkt alacağım. Aldık bu kadar yük. Canımızı fullleyelim, tamam bekle geliyorum. Şuradan gidelim. Nereye geldik ya? Evet. Abicim hep aynı yere geliyoruz. Aha geldiler, bekle. Saldırma, saldırma hemen. Tamam güzel, şimdi onu alabilirsem. Lan dur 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 dur. Çok kötü vurdum. Çok yanlış yerden attım. Ha. Şu yükü de alayım, bana yardımcı olsun. Arkadaşıma da yardımcı olsun, takım arkadaşım. Gelmesini bekleyeceğim. İyi izleyelim. Lan dur gitmeyin. İlk ölen kim olacak? Ya abicim yanlış dokundum ya. Bekle. Biz çabuk ölmeyiz. O zaman böyle böyle de uzun sürüyor. Gidiyorum ben lan. Lan nerede bu? Hayır. Nasıl kaybettik ya? Adam ölmüyor ki. Şunu şuraya alalım bir saniye. Hadi bu güzeldi arkadaşlar. Yalan yok. O zaman buna baş bakalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kalpli bir şeyler. Göreceğiz göreceğiz. Başlayalım bakalım. Al hızlıca.
Oradan oraya. Lan oğlum. Elimizden geleni yaptık artık yani, ne diyeyim. Buna da bir tik verelim hadi. Başlayalım bakalım. Evet. Normal bu çift hesaplaşma yani. Bunda değişen bir şey yok ki. <clears throat> Bir dakika. Hadi oğlum, iki saattir alamıyorum bir şey ya sende. Geliyorum bir dakika, bekle geliyorum. Oğlum kapat oradan. Öleceğim öleceğim bir saniye, öleceğim. Öleceğim. Ne diyeyim ki yani ben ne? Aa, direkt içine giriyor, başka bir şey yaptığı yok. Buna direkt tik vermeyeceğim. Tik değil yani, kırmızı sevmedim. Arkadaşlar hangisini sevdiyseniz yorumlara yazın. Birinci oyunu sevdiğiniz, ikinciyi mi üçüncüyü mü yazın. Biz de bilelim. Bu ne? Tamam, buradan direkt hızlıca koşa koşa gidelim ben de. Gel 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 gel, aklını bir kapatayım senin. Oğlum ben niye oraya uçtum ya? Hop şöyle bir kaçış hop. Al onları, o yükleri al. Lan sana. Lan ne oldu? Ha. Kaç be. Abicim valla bana verilen arkadaş hiç takım arkadaşı hiç iyi değil. Bir dakika. Tik verdim buna. Tamam, bunu geçen bir Brawl Okey oynayalım arkadaşlar. Denedik bir elde buradan oynayalım. Şimdi bakalım ne seçsem. Evet arıyorum. Hmm. Şey seçeyim. Amazing.
I'm only here for the trophies.
Bunda da bir şey varmış.
Too rough.
Alalım. Bu maçı yenersem arkadaşlar bu videoya on like veya yirmi like gelsin ama onun altında gelmesin lütfen. Bak bunu yenmek için. Tamam, oyun bizde. Nereden mi biliyorum, iyi izleyin.
I'm only here for the trophies.
Nereye atıyorsun be kardeşim sen be?
Hashtag winning.
Bekle, yanlış yere attım. Alırım aklını. İzin verdirtme, izin verdirtme, tamam.
Gotta get rid of that smell.
Lan lan lan, çok kötü. Bir de alamıyormuşuz. Abicim. İnternet sorun veriyor ya. At oradan.
Gotta get rid of that smell.
Al lan. Aa, attılar lan. Bir dakika, şunu şuraya alayım. Ha. La ben niye dondum? Bir saniye. Hayır, tut oradan, tut oradan, tut oradan, tut oradan. O kadar yeneceğiz dedim ya. Üf. Allah sıkıntılısını yemin ederim ya. Ben nasıl girmedi o? Hay ben böyle işin ha. Bekle lan, atacağım, bekle. Abicim oraya atma işte ya. Ne sıkıntılı insanlarsınız be kardeşim. Al. Al oğlum, al al at, at şunu artık be. Allah çarpsın sıkıntılı bunlar. Değilse ben bir şey bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
You are so bad.
At at, geri gönder, geri gönder hadi.
Gotta get rid of that smell.
Arkadaşlar özür dilerim. Gel kazanacağız ama bizim takım arkadaşları hep sıkıntılı olduğu için, sıkıntılı denk geldiği için yenemedik. Video oraya kadar da arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Hashtag haters.
Ee, ee, ne oldu lan, bir dakika. Dur la ha. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. En başa alın ya da izleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.